Bölgesi şu anda kontrol altında çavuş.
Çavuş Dönmez, destek kaydı bırakın.
Bıraktım.
Ee, çantasında çıktı mı bir şey Orsic?
Olumsuz.
Okey.
Sayı tabelası var şurada, e, yere doğru tekmelemiştim. Onu alacağım hemen yerden.
Araç arandı mı?
Bilgilerinize. Şahıs bizde.
Bakacağız ona, bilmiyorum.
Hareket etme,
Ben bir bakayım hemen.
üç ve üçten kıdemli dedektif Carvalho. Kıdem memur Ambrose'un durumu hakkında bilgi verebilir misiniz?
bin iki kıdemli memur on yirmi iki, bin iki kıdemli dedektif Carvalho on sekiz.
Ellerim ağrıdı.
Şu anda kıdemli memur Ambrose'un yanı başında duruyorum.
Arabaya yaslan.
Nabzı gittikçe düşüyor. E M S servine bulundum. E, hat, hatta geçiş sağlayıp şu anda ilk yardım
Ne oldu?
Bir çözüp tekrar taksana.
Araç biraz uzak, Giderken bir bakalım mı?
gerçekleştirmeye başladık. Ben, e, Frost ve
ani bir harekette bulunma.
Marco bölgedeyiz bilginize.
Çevir üç konuşuyor. Kişiler kırmızı otoparka giriş sağladığında bölgede bir adet Banshee, beyaz üzerine kırmızı çizgileri bulunan iki adet siyah Dubstep'e görüş sağlandı. Kişiler otobandan uzaklaştı bilginize.
Açık gelen var mı?
on on beş almadı. Bahsi geçen araçlara dikkat edelim lütfen.
Merkez operatör konuşuyor. Şu anda dört kişi de on on beş mi arkadaşlar?
Kanal iki var, söyle mi?
Merkez operatör konuşuyor. Kanal bölgesinde terziliğin alt tarafında iki adet on on beş mevcut. Çavuş Dönmez'in bulunduğu konumda da bir on on beş mevcut. Farklı bir bölgede on on beşi mevcut olan ekip var mı?
Eyvah.
Kıdemli memur me
Kelepçen.
Herhangi bir ani hareketinde örümcek güç uygulanacak.
Kıdemli memur Ambrose kod sıfır durumunda büyük ihtimalle dördüncü
Şu an ben duyamıyorum sizi. Kelepçeyi niye çıkarttık?
Ee, bir maskesini falan çıkarttım.
Tamam. Takalım tekrar.
Gel
Arabayı alalım hatta.
Çok ağrım var ama. Çok ağrım var ama.
Yapacak bir şey yok.
Arkandan.
Hastaneye götürüleceksin zaten.
Bulunduğumuz bölgede kıdemli Maverick ve
çok ağrısı varsa önden de takabiliriz.
Tamam,
Kod sıfır durumunda bilişleri kapalı.
Direktiflere
Operatöre çağrımdır. E, E M S ekiplerine e, bildirim geçebilir misiniz?
Sakin olun.
üç yedi on yediye.
Bir saniye bir şey diyeceğim Semih.
yedi bin iki memur şefinin bildiriyor. Kıdemli memur Ambrose'un kaza yaptığı alanın üst kısmında Little Seoul otobanda shotfire ihbarı verilmiş ekipler bilgilerine.
Direktiflere uy.
Teşkil ediyor muyum?
Ediyorsun. Direktiflere uy. Kelepçeni takacak.
Kıdemli memur Ambrose'un bölgede bulunan aracı bulunmamakta bilginize.
Cenk. Bir adım daha atarsan ölümcül güç uygulayacağım. Arabaya doğru. Arabaya doğru.
Arkadaşlar Çekimi sağlamıştı arkadaşlar.
Arabaya doğru.
Bir problem yok araçta.
Şu anda E M S talebi hangi bölgedense tekrardan Yönelim, yönlendirme sağlayacağım.
Takalım kelepçesini. Arabaya bindirelim.
Tekrar ediyorum. Kod sıfır memurların bölün, bulunduğu bölgeden tekrardan E M S talebi oluşturun. O bölgede yoksa.
yirmi beş bin otuz sekiz memur müdür. E, şu anda E M S ekipleri bölgeye giriş sağladı operatör.
Anlaşıldı. Başka kod sıfır bulunmakta mı destek talebi olan?
Ya hayır ya.
Shot fire, shot fire.
Kanal bölgesinden uzaklaşan bir araca polis memurları tarafından shot fire uygulandı.
Şu anda şahıs üç adım yirmi bire biniş sağlayarak kanal bölgesinden güneye devam ediyor. Air bölgeye yönelir misin? Onun gözü ya. Dedim yüz kere dedim ya. Tak dedim.
Bir etkisiz. Destek lazım bölgeye.
Edim yirmi birden kişi ayrıldı.
Ya var ya.
Muhtemelen iki etkisiz var. Bölgeye destek lazım.
Of.
Yöneliyor.
Şahıs önümde.
Sıçtık. <laughs>
Arkadaşlar bölgeden bir e, otopark bölgesinden bir mor araç uzaklaştı. Lastiğini aldık. Araç doğuya ilerledi rakipleri bilginize.
Şu anda önümde bir araç bulunuyor mor. Yanında muhtemelen...
Bunun lastiği alınmışsa o.
Hayır hayır o değil.
Buradan ya, aşağıdan.
Şu an önümde mor bir araç bulunuyor. Süper araç. İkisini de vurdum. İkisini de vurdum.
Ee?
Memur Şef Lawrence bildiriyor. Bennett kişi en son bulunduğum lokasyonda sol kısma geçiş sağladı. Dikkatli olun.
Turuncu otopark bölgesindeki ekipler şu anda toplam dört adet vurma vakamız bulunmakta.
şu, karşıdan
Bölgede kod sıfır memurlarımız da var. Çevre kontrolü sağlayın hızlıca.
Kitleyelim de geçelim gel ya.
Şerif konuşuyor. Şu anda downtown'dan doğu otobanına bağlanan ve son sürat hızla giden bir aracı takipteyim bilginize.
üç iki kıdem memuru Bennett'e destek vermek için bölgeye yöneliyor bilginize.
üç adım yirmi bir konuşuyor. Şahıs aracı terk etmiş, kanala bırakmış. Muhtemelen Foxtrot olabilir. Kurşun yarası mevcut şahısta. Şahsın adı Cenk Özer.
Tünele giriş yaptığımızı söyleyeyim mi?
Aracınızın sol kısmına kaçış sağladı. Kıdem
Sol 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 gel gel gel. ona beş.
Yanıma intikal sağla. Yanıma intikal sağla. Çabuk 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 aşağı kata aşağı kata. Bulunduğum konumdayım.
<laughs> Ama koşarak kaçtı Kakule o arabayı bıraktığına göre.
Bölgeden hızlı bir mavi elegi araç geçti bilginize.
Takip sağlar mısınız?
beş kırkta geçti.
Aracın solu şuradan.
ya Kelepçelemek gerekiyordu ya. Evet.
Ama yüz kere söylemedim mi? Yüz kere söylemedim mi?
Dün de aynı şeyi yaptı biliyor musunuz? Belliydi yani.
Soluna. Buradan desek.
üç adım yirmi dört konuşuyor.
Ee, hangisini takip edeceğiz?
Talebi olan ekip bildirebilir
Biz kendimizinkini arayacağız da.
mi?
Kim bilir nereye gitti ya.
Ya mor araç için söyledim. Kişi yaralı zaten yani.
Burada tarama yapmamız lazım. O alınmadıysa burada.
Çok hızlı
Buralarda olabilir o. Burayı taramamız lazım.
Kişinin e, iletişim araçları alınmış mıydı?
Hiçbir fikrim yok inan.
Sorayım.
Sorsan Orsiç'e.
üç adım yirmi birden memur Orsiç'e. Kişinin iletişim araçları alınmış mıydı?
yirmi beş bin dört yüz on yedi memur Orsiç on sekiz. Bütün iletişim ar e, araçları alındı. Akabinde silahına da el konuldu. Bilginize.
O zaman kimseyle iletişim kuramaz.
Evet.
Burada olabilir.
Kişi hala bölgede olabilir. Kişinin e, kurşun yarası bulunuyor.
Ha, bir milyon tane yer var ya.
Şerit konuşuyor. Bölgede herhangi bir şüpheli araç yedi mevcut mu? L G araç yedi. Şu anda otobanda birine çevirdim.
Buradan giremeyiz.
Geçemem. <laughs>
ona beş intikal sağladım.
Konuşuyor. on yirmi iki. üç R iki konuşuyor. Kod sekiz bir ekip bulunduğumuz bölgeye yönelebilir mi? La Mesa kanal bölgesinde yerde yatan birisi mevcut.
Aha.
Aha.
O kesin.
Yöneliyoruz, yöneliyoruz, yöneliyoruz.
üç adım yirmi bir bölgeye yöneliyoruz.
Anlaşıldı yirmi bir, siz de yönelin.
ona beş yöneliyoruz.
İşaretledi mi o?
Hı hı, Air'ın işareti herhalde.
üç üç konuşuyor. Kıdemli memur Mevrik. on kırk sekiz talep ettiğiniz
Ya.
Bakayım.
Kaç saattir arıyoruz ya. Kesin.
Konuşuyor. üç R iki konuşuyor. Bölgeye on doksan iki talebimiz mevcut. Ek olarak hazırlanmamış piste iniş talebi istiyoruz. Operatör.
Buradan nereden iniş var ki oraya?
Az önceki şu şeylerin arasından geçeriz.
Şuradan. Çok fazla yoğun, kendiniz alırsınız adamı.
üç R iki ona beş hazırlanmamış piste iniş sağlıyoruz.
Merdiven galiba orası.
Şehir üç hastane pistine iniş izni istiyor polis.
Aman aman. İleriden yok mu?
Yani
operatör konuşuyor. Hastanenin karşısındaki olmaz.
Burası
Boşluk alana iniş sağlayın arkadaşlar. Yolun karşısındaki.
Şu ileriden şeyden inebiliriz. Buradan çıkalım. Buradan inemeyiz. Soldan bu şey, aynen yolun yanından inebiliriz. Sağ, sağdan sağdan.
üç Air ikiden bölgeye yönelen ekiplere e, iki yardım çantasına ihtiyacımız mevcut.
Sol. Ha burası Kapalı mı?
Sol.
Ya inanılmaz ya. Az önce de burada inmedik mi?
Bir ileriden miydi? Dur bakayım.
Gerçi de.
şuradan ineceğim, soldan, Soldan, soldan.
üç adım yirmi birden Air ekibine kişinin yüze açık mı bilgisini sağlayabiliyor musunuz?
üç Air iki konuşuyor. Kişi Cenk Özer.
Ağzını sıçtım onu Cenk seni.
Nereye gideceksin zaten? Delirtiyor beni.
İlk yardımını yapacak daha sonrasında diyeceğim. Zaten turnike yapılmış.
Biriniz üstüne, Işık sen üstüne ara, sen ilk yardım yap.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
üç Air üç downtown'da hazırlanmamış pistten kalkış sağlıyor.
Çavuş.
Evet. Bilgim yok. Ne oldu? S M G var. Bizim S M G'lerden var.
Eyvah. yirmi birdeki muhtemelen.
Bir tane arabayı çalmıştı.
İkisi de mi var?
yirmi biri almıştı çavuş.
yirmi biri mi aldı? yirmi bir nerede?
Hı hı. Burada.
Bulduk mu arabayı?
Ben evet evet bizim araç.
Evet evet.
Arabayla mı gelmiş buraya?
Yok, bırakmış bir yerde.
Ee, yok.
Biz aradık bayağı.
Aracı bir yüz metre koşup bıraktı.
S M G var mı peki? Arabanızda?
Ee, bagajda vardı.
Şu an var mı?
Şu, tekrar bakayım, yoktu.
Ben gideyim.
Sanırım yoktu.
Araba kimin?
Benim çavuş.
Kitledim mi?
Şöyle oldu çavuş. Kişiyi araca bindirecektik zaten. Üstü arandı, kelepçesi takıldı. Sonra ellerim acıyor, tekrar gevşetip takar mısınız bahanesiyle e, çözdürdü. Sonra böyle bir iki işte laf cambazlığı yapmaya kalktı. Silah çektim kendisine. E, tekrar arabaya yasladık. Orsic kelepçesini takarken e, bir anda bindi.
Ee, çavuş kanama var.
S M G bulunmuyor.
Hastaneye götürsek bayağı yoğun bir kanama var karnında.
Tamam, alın Air'la götürün hastaneye.
Tamamdır, ben aldım.
Takın kere mumyalayın bunu amına koyayım, atın arabaya.
Anlaşıldı.
Pisle uğraşmayın, direkt önceki yere inersiniz.
Ee, Kumsal Air önüne mi?
Yolun karşısına.
Anlaşıldı. Kumsal Air'daki sedyeyi getirebilir misin?
Şimdi detayını konuşacağız.
Hı hı.
Işık. Aş-
Bodycam'ini
Benim.
Bennett.
hazırlatacağız. Ben
Tabii.
Ama buradan nasıl bir sonuç çıkarıyorsun kendine?
Ee, yani tamamen benim hatam.
Kim olursa olsun, karşında baban bile olsa güvenmeyeceksin.
Hı hı. Hı hı. Yok, güvenmedim çavuş da.
Kişi suçlu mu? Suçlu. Elinde silah var mı?
Ee, Lane yardım eder misin?
Var.
Hı hı.
Ellerim uyuştu.
Tabii. Evet.
Kalkamıyorum. Çok şey
Ben baskı
Kaldırmak için.
oldum.
uyguluyorum. Ben baskı uyguluyorum, yavaşça sedyeyi alın.
Farklı yöntemlerle sana yaklaşabilirler.
Tamam.
Bunlara tahammül etmeyeceksin.
Hı hı. Anlaşıldı çavuş.
Bu sana bir tecrübe. Tamam mı?
Evet.
Kimseye acıma.
Yok, ben çok sert bir şekilde kendisini uyarıp e, ölümcül güç uygulayacağımı da söyledim. Dediğim gibi arabaya yasladık. Tam kelepçeyi takacağı esnada böyle bir şey
Kumsal.
Efendim?
oldu.
Ben baskı uyguluyorum. Lane'le sedyeyi alın Cenk.
Tamam, departmana
Yoksa ben hani kendisinin zaten şey yapmayacağının farkındaydım. Laf cambazlığı yapıyordu. Anladım da işte geç oldu.
Tamam. Departmana geçince şey yapalım seninle bir görüşelim.
Hı hı. Anlaşıldı çavuş.
Ay ay. Gidek.
Ee, S M G'yi Lane sen mi aldın?
Ben, ben
Yok,
Ha, tamam onu
O adamın
bende yok.
sonra hallederiz.
Ameliyatta bile kelepçesi çözülmeyecek arkadaşlar.
Anlaşıldı. Anlaşıldı çavuş.
Anlaşıldı çavuş.
üç Air ikiden operatöre üç Air iki hazırlanmamış pistten kalkış izni istiyor.
Gel geçelim hastaneye.
İzniniz verildi.
üç Air iki La Mesa bölgesinden alınan on on beş ile birlikte hastaneye yöneliyor.
İmdat.
Hmm.
Destek ihtiyacı olan ekip mevcut mu?
Ee, hastaneye mi gideceğiz?
Hı hı.
Üç adım yirmi.